Rüzgar. Şimdi bir rüzgar geçti buradan. Koştum ama yetişemedim. Nerelerde gezmiş tozmuş öğrenemedim. Besbelli denizden çıkıp kıyılar boyunca gitmiştir. Tuz kokusu, katran kokusu, ter kokusu yüreğini allak bullak etmiştir. Sonra başlamış tırmanmaya dağlara doğru. Bulutları koyun gibi gütmüştür. Okşayıp otları yaylalarda büyütmüştür. Köylere de uğradıysa eğer, ıslak, karanlık odalarda beşik sallamıştır. Güneş altında çalışanlara imdat eylemiştir. Sonra başlayıp alçalmaya ovalara doğru, haşhaş tarlalarında eflatun, pembe, beyaz, kıraçlarda mavi dikenler, toz toprak gözlerine gitmiştir. Kentlere de uğramış ki yanımdan geçti. Haşhaş çiçeğine benzer kızlar görmüştür. Bir gülüş, bir tel saç, allık pudra alıp gitmiştir. Şimdi bir rüzgar geçti buradan. Koştum ama yetişemedim. Soraydım söylerdi herhalde. Soramadım. Cahit Külebi, Bütün şiirleri.